Ezgi Mola'dan şok açıklama. Boşanıyor. Milyonlarca insanın kalbinde ayrı bir taht kurmuş ünlü oyuncu Ezgi Mola ve Mustafa Aksakallı iki bin on dokuz yılında aşk yaşamaya başlamıştı. iki bin yirmi üç yılında dünya evine giren çift aynı yıl bebeklerini kucağına aldı. Evliliklerini gözlerden uzak yaşayan çiftten beklenmedik bir haber geldi. Ezgi Mola, Mustafa Aksakallı ile boşanma kararı aldıklarını, iki yıllık evliliğimizi sonlandırma kararı aldık. Birbirimize olan sevgimizin en güzel hediyesi Can, onunla en güzel şeyleri yaşayabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız sözleriyle duyurdu. Mola, sosyal medya paylaşımında çıkacak haberleri önlemek için sürecin devamında dostluğumuza zarar vermeden, kırmadan, üzmeden birbirimizin yanında olacağız. Bizden duymadığınız hiçbir şeye inanmayın ifadelerini kullandı.